Evet, şimdi de bu dersimizde Entity Framework Core yedi ile birlikte gelen yeniliklerden sonuncu inceleyeceğimiz Entity Splitting özelliği. Nedir bu diye sorarsanız esasında oldukça basit ama etkili bir özelliktir arkadaşlar. Ondan dolayı sizlere göstermeye karar vermiş bulunuyorum. Ee, şimdi Entity Splitting adı üzerinde entity'lerimizi bölmemizi sağlayan bir özelliktir. Ama dikkat! Entity'yi fiziksel olarak bölmüyoruz. Entity'nin veri tabanındaki yansımasını bölüyoruz. Yani ne demek bu? Gelin buradaki açıklamayı hemen okuyalım. Birden fazla fiziksel tabloyu Entity Framework Core kısmında, yani yazılım kısmında tek bir entity ile temsil etmemizi sağlayan bir özellikten bahsediyoruz. Anladınız mı? Birden fazla tablomuz var. Bu tabloların hepsini E F Core kısmında, kodlama kısmında arkadaşlar tek bir entity üzerinde e, kümülatif olarak birleştirmemizi sağlayan bir özelliktir Entity Splitting. Ya da tersinden bakarsak olaya, bir entity'yi bütünsel olarak oluşturmuş olduğumuz bir entity'yi belirli mantıksal ayrımlar neticesinde, ki buradaki mantıksal ayrımlar olmazsa olmaz, aksi takdirde saçma bir şey görüntü ortaya çıkmış olur. E, belirli mantıksal ayrımlarda, yani mesela persons tablosuna I D'dir, name'dir, surname'dir. Hani person'la ilgili bilgiler olacak şekilde. E, phone numbers tablosuna işte telefon numaralarının olacağı şeklinde ya da arkadaşlar adresler tablosuna ise adresle ilgili bilgilerin olacağı şeklinde bir parçalama durumunun gerçekleştirilmesidir. Yani bu entity'yi veri tabanına yansıtırken, veri tabanında bu entity ile ilgili verileri tutarken esasında üç farklı tablo üzerinde işlem gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Haliyle bu özellik bunu gerçekleştiriyor. Yani person entity'si veri tabanı seviyesinde görüldüğü üzere birden fazla tabloya karşılık geliyor. Tabi bu entity'nin yapısına göre buradaki sayılar değişkenlik gösterecektir. Bizim person entity'sinde yapmış olduğumuz örneklendirme üç tane tabloya ayrım gerektiriyor. Aksi takdirde sen öyle bir entity oluşturmuşsundur ki buradaki tabloların sayısı ona göre değişkenlik gösterecektir. Yani burada nihai olarak şunu anlamanızda fayda var. Bir entity'nin birden fazla tablodaki verileri bütünsel olarak alarak, bütünsel olarak çekerek bunları tek bir instance olarak bizlere sunmasını istiyorsak arkadaşlar Entity Splitting özelliğini kullanabiliriz. Yani bu özellik buna yaramaktadır. Entity'nin arka planda çalıştığı tablo sayısını e, arttırabilmektedir. Tek bir tabloya bağlı entity'lerden ziyade birden fazla tabloyla verisel işlemleri gerçekleştiren tekil entity'ler oluşturmamızı sağlayan bir özellikten bahsediyoruz. Bence gayet güzel, kullanışlı bir özelliktir arkadaşlar. Şimdi burada şunu göstereyim. Mesela Ee, nasıl konfigüre edilir, nasıl yapılır falan bunları birazdan geleceğiz. Sadece bu özelliğin ilk etapta arkadaşlar bizlere ne gibi bir e, kazanımı oluyor, bunu gözlemleyelim öncelikle. Şimdi görüldüğü üzere bizim person, bir person'a dair bütün verileri tutabileceğimiz üç tane tablomuz var. Bu üç tane tablodan birincisi person. Yani kişinin bilgilerini tutan, adıdır, soyadıdır gibi bilgilerini tutan person tablosudur. İkincisi ise arkadaşlar mesela adresler tablosudur. Kişinin adresiyle ilgili bilgileri tutan tablodur. Üçüncüsü ise telefon numarası bilgisini tutan tablodur. Şimdi bu tablolarda arkadaşlar şöyle bir sorgulama yaptığımızda dikkat ederseniz bir I D'sine sahip olan bir person'a dair bütün bilgileri parçalı bir şekilde tablolara ayrılmış, tablolara dağıtılmış bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. İşte Entity Framework Core böyle bir yapılanmayı artık destekleyebiliyor. Yani biz tek bir person entity'si üzerinden şöyle bir yapılanmayı modelleyebiliyoruz. Nasıl modelliyoruz? Şimdi gelin bunu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar birazdan veri eklerken ve veri gün okurken nasıl bir davranış sergilendiğine de geleceğiz. Orası bir dursun. İlk önce ben elimdeki herhangi bir tekil entity'nin arka planda migrate edilirken, yani veri tabandaki karşılığında birden fazla tabloya karşılık gelebilmesi için, içindeki property'lerin birden fazla tabloya dağıtılabilmesi için nasıl bir konfigürasyon yapabilmeliyim? Bunu gözlemleyelim öncelikle. Ardından zaten e, ekleme ve veri okuma süreçlerini inceleyeceğiz hep beraber. Şimdi arkadaşlar şöyle bir person entity'sine bakarsak eğer, bakın ben burada region'larla e, bu entity'nin dağıtılacağı tabloları işaretlemiş bulunuyorum. Şimdi bizim bunları e, konfigürasyon sürecinde belirtebilmemiz için tek yapmamız gereken çalışma şudur. D B Context nesnesine geliyoruz. Bakın dikkat ederseniz D B Context nesnesinde ilgili entity'ye Model Builder üzerinden entity fonksiyonuyla generic olarak giriyoruz. Ardından burada Entity Builder bekleyecek bizden. Entity Builder'la to table diyerek ana tabloyu burada bildiriyoruz. Diyoruz ki bu person entity'sinin ana tablosu kardeşim persons tablosudur. Tamam mıyız? Ondan sonra split to table fonksiyonunu çağırarak burada ayrıştırılacak kolonları, e, property'leri belirliyoruz. Diyoruz ki ilk parametrede phone numbers tablosu oluştur. Bu tabloya e, person entity'si içerisindeki phone number'ı ver kardeşim. Tabii ki de bir yandan da ilişkiyi kurabilmesi için ne yapıyoruz? I D property'sini, yani I D kolonunu vererek burada ilişkiyi gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde adres diye bir tablo oluşturuyoruz ve burada da street'tir, city'dir, post code'dur vesaire bunun gibi adresle ilgili bütün kolonları, bütün property'leri ilişkilendirerek arkadaşlar burada da aynı şekilde person I D'yi oluşturuyoruz. Ve böylece ne yapmış oluyoruz? Persons ana tablosuyla phone number ve adresler tablosunu arkadaşlar biz ilişkilendirmiş oluyoruz ve bu E F Core açısından hepsi person entity'si üzerinden konfigüre edilebilir bir hale getirilmiş oluyor. Yani sizin bu konfigürasyonu yapmanız E F Core'un bundan sonraki davranışının nasıl olacağını belirlemeniz anlamına gelecektir. E F Core diyecek ki demek ki biz phone number üzerinden ya da adresler üzerinden herhangi bir çalışma yapacaksak bu çalışma person entity üzerinden gerçekleştirilecektir. Bitti. Şimdi konfigürasyon bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Oldukça basit. Kodu GitHub'dan inceleyebilirsiniz. Bakın burada E F Core'un güzel yanı şu. Bu konfigürasyondan sonra herhangi bir person nesnesi üzerinde çalışma gerçekleştirirken diyelim ki ekleme gerçekleştiriyoruz. Bu ekleme sürecinde arkadaşlar ilgili property'leri ilişkilendirildikleri tablolara gönderecek, onlara insert oluşturacak, onlarla ilgili yani o tablolara ekleyebilecek bir insert sorgusu generate edecek. Aynı şekilde sorgulama sürecinde de arkadaşlar bir person nesnesini elde etmek istiyorsanız e, ilgili tablolardan sorgulama yapıp bu nesneyi kümülatif olarak sizlere sunacaktır. Yani bu e, olması gerektiği davranışı sergilemiş olacaktır. Bence gayet başarılı bir yapılanma inşa edilmiştir arkadaşlar. Hemen şöyle Profiler üzerinden üreteceği sorguları incelemeye başlayalım. Şöyle geliyorum. Server'a bağlantı gerçekleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar diyelim ki e, Gençay Yıldız zaten var. Mesela bizim hanımın adını yazmış olalım. Nevin Yıldız adında bir person'ı bu bilgiler eşliğinde veri tabanına kaydetsin. Şimdi bakın veri tabanına kaydederken arkadaşlar hemen arkasından da e, bir sorgulama süreci gerçekleştirileceği için tabi burada iki I D'sine karşılık sorgulama yapılacak. Neyse, onu birazdan düzeltiriz. Şimdi bakın dikkat ederseniz e, person'la ilgili ad soyad bilgilerini persons tablosuna, adres bilgilerini adreslerle ilgili tabloya ve telefon numarası bilgisini de telefon numarasıyla alakalı hangi tablomuz vardı bizim? Ha, phone numbers tablosuna ekleme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi aynı şekilde sorgulamayı yaparken de arkadaşlar şurayı ben bir şöyle kapatıp sadece sorgulama işlemini gerçekleştireyim. Tabii şurada hata alacağız. Sadece şuradaki referansımı açıyorum. Şu referansı açayım komple. Tamam. Şimdi sorgulama yaparken de ilgili person'a karşılık tüm verileri arkadaşlar bakın inner join eşliğinde ilgili tablolardan toplayarak bize kümülatif olarak tek bir instance üzerinde vermektedir. Bunu da şöyle anlayacağız. Console write line'a bir tane breakpoint koyalım. Person'ımıza bakarsak eğer görüldüğü üzere farklı tablolarda tutulan bu veriler bana tek bir instance üzerinden getirilmiş oldu.
Anlayacağınız gayet güzel, kullanışlı bir özelliktir. Entity Splitting özelliği. Ee, ihtiyaç noktalarında tabii ki de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bilmek önemli. Böyle bir özelliğin olduğunu e, bilmek önemli. İhtiyaç noktaları neler olabilir? Bununla ilgili herhangi bir örnek veremeyeceğim size. Şu anda o kadar bir tecrübem yok bu yenilikle alakalı ama varsayalım ki bir ihtiyaç doğdu. Böyle bir şeyin olduğunu bilip ona göre hareket edebileceğimizi bilmek zaten yeterli bir güvence sağlamış olacaktır. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi e, E F Core yedide birçok yenilik geldi. Ama bu gelen yeniliklerin birçoğunda arkadaşlar e, yani ilgili dokümanlara gidip okumanızda fayda var. Bunlarla ilgili eğitim içerikleri çekmenin bir manası yok. E, eğitim içeriğini çekebilecek bir yenilik gelmedi çünkü. Tamam. Sonuncu olarak bunu değerlendirmiş olduk. Haliyle Entity Framework Core eğitim serimizi bu sezonluk noktalamış oluyoruz. Tabii bununla ilgili ben ilk fırsatta bir final içeriği çekip sizleri yönlendiriyor olacağım. Şimdilik faydalar olsun dilekleriyle arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyorum.